Merhaba, bugün sizlerle oldukça ilginç bir konuya dalıyoruz. Yalanları tespit etmenin ardındaki bilime ve çoğumuzun bu konudaki varsayımlarının aslında ne kadar da yanlış olabileceğine yakından bakacağız. Gelin birbirine ürkütücü derecede benzeyen ama tam tersi sebeplerle aynı trajik sonuca ulaşan iki hikayeyle başlayalım. İşte bu durum, dürüstlüğü nasıl yargıladığımıza dair çok temel bir soruyu ortaya atıyor. Ve bu yargılama süreci gördüğünüz gibi insanların hayatını tamamen değiştirebilecek sonuçlar doğurabiliyor. Aslında bu iki vaka aldatmacayı anlama şeklimizdeki çok tehlikeli bir kusuru gün yüzüne çıkarıyor. Yani insanların davranışlarına bakarak verdiğimiz anlık kararların ne kadar trajik adalet hatalarına yol açabileceğini gösteriyor. Şimdi gelin hepimizin bir yalancıyı tanımak hakkında bildiğini sandığı o yaygın inanışlara, o meşhur efsanelere bir bakalım. Hani derler ya, yalancı gözünü kaçırır, sürekli elleriyle oynar, duraksar. İşte bu bildiğimiz klişeler var ya, işin ilginç yanı sadece halk arasında değil, emniyet güçleri bile onlarca yıldır bu basmakalıp yargılara güvendi. Ve asıl sorun da tam burada başlıyor. Çünkü bu inanışlar sadece çok yaygın olmakla kalmıyor, aynı zamanda temelden hatalılar. Bu hataların topluma bedeli ise gerçekten çok ağır olabiliyor. Peki, eğer bu bildiğimiz işaretler aslında birer efsane ise, o zaman gerçek bilimsel araştırmalar bize ne söylüyor? İşin aslı ne? Psikologlar on yıllar boyunca bu davranışsal ipuçları denen şeyleri inceledi. Yani yalan söylemekle kesin bir bağlantısı olan elle tutulur bir işaret bulmaya çalıştılar. İşte bu rakam bütün sorunu aslında tek başına özetliyor. Yüzlerce çalışma sonucunda ortaya çıkan gerçek şu ki, birinin yalan söylediğini sadece davranışlarına bakarak anlama doğruluk oranımız yaklaşık yüzde elli dört. Yani yazı tura atmaktan neredeyse hiçbir farkı yok. Yani işin özü şu, filmlerdeki gibi bir Pinokyo'nun burnu durumu yok. Bir yalancıyı anında ele veren tek bir kesin bir işaret mevcut değil. Ne göz teması, ne ellerle oynamak, ne de ses tonundaki değişimler. Hiçbiri tek başına güvenilir bir kanıt değil. Peki madem davranışlar işe yaramıyor, o zaman neye odaklanmalıyız? İşte şimdi daha iyi bir yaklaşıma geçiyoruz ve odağımızı insanların nasıl davrandığından aslında ne söylediklerine kaydırıyoruz. Bilime dayalı bu yeni yaklaşım tamamen sözlü ifadelere odaklanıyor. Yani vücut dilindeki güvenilmez klişeler yerine kişinin anlattığı hikayedeki somut çelişkileri bulmaya çalışıyor. Ve bakın doğruluk oranı nereye çıkıyor? Şans seviyesi olan yüzde elli dörtlük orandan doğru bir eğitimle yüzde seksen beşin üzerine. Aradaki fark muazzam.
Bu yöntemin en etkili tekniklerinden biri oldukça zekice. Şöyle ki, elinizdeki bütün kanıtları sorgunun başında ortaya dökmüyorsunuz. Önce karşınızdaki kişinin kendi hikayesini özgürce tüm detaylarıyla anlatmasını istiyorsunuz ve sonra onun anlattıklarıyla sizin elinizdeki somut kanıtlar arasında çelişkiler olup olmadığını dikkatle dinliyorsunuz. Ve bu yöntemin sonuçları gerçekten de çarpıcı. Yapılan bir araştırmada bu yeni sözel ipuçları tekniğiyle eğitilen memurların yalanı tespit etme başarı oranı yüzde elli beş gibi ortalama bir seviyeden bir anda yüzde seksen beşe fırlamış. Bu müthiş bir sıçrama. İyi de madem bilim bu kadar net sonuçlar veriyor ve eski yöntemlerin işe yaramadığını kanıtlıyor, o zaman bu çürütülmüş yöntemler neden bugün hala kullanılıyor? Bu alışkanlıklardan vazgeçmek neden bu kadar zor? İnanması güç ama örneğin A B D'deki havaalanlarındaki güvenlik görevlileri hala bilimsel olarak aldatmanın güvenilmez göstergeleri olduğu kanıtlanmış bir dizi davranışı aramaları için eğitiliyor. Listeye bir bakın. Abartılı esnemek, ıslık çalmak, yere bakmak, şikayet etmek, hatta boğazını temizlemek bile şüpheli davranışlar listesinde. Bu sözde bilime güvenmenin sonuçları ise sadece etkisiz güvenlik değil ki bir testte görevlilerin sahte silahları yüzde doksan beş oranında tespit edemediği görülmüş, aynı zamanda yaygın bir önyargı ve ayrımcılık. Sırf bu yüzden sadece iki bin on beş iki bin on sekiz arası dönemde iki bin iki yüz elliden fazla resmi ayrımcılık şikayeti yapılmış. Ve işte bütün bunlar bizi en başa, hikayenin başladığı yere geri getiriyor. Yanlış yargıların insani bedeline ve odağımızı ön yargılardan somut kanıtlara çevirmenin ne kadar hayati olduğuna. Hikayemizin başındaki Marty Tankleff, bir dedektifin onun davranışları hakkındaki hatalı yargısı yüzünden hayatının tam on yedi yılını kaybetti. Ama pes etmedi, adını temize çıkarmak için savaştı ve bugün bir avukat olarak başkalarının hakkını savunuyor. Peki, tüm bunlardan çıkaracağımız en büyük ders ne? Marty Tankleff'in davasında çalışan Lonnie Sorey'nin şu sözü aslında her şeyi özetliyor. İnsanlar çok ön yargılıdır. Belki de önümüzdeki en büyük zorluk bu. Kendi önyargılarımızın üstesinden gelmek ve gerçeğin bir insanın nasıl davranması gerektiğine dair varsayımlarımızda değil, somut kanıtların içinde saklı olduğunu her zaman hatırlamak.